Arkadaşlar selam. Harika bir günün sonundan tekrardan selam. Ya ben bu cümleye giriş yapamıyorum ama her neyse. Bugün tam 9 saatle kapadım ve verim olarak inanılmaz verimli bir gündü. Bunun en büyük sebebi güne en zor derslerle başladım. Bir kere ne olursa olsun dedim. Direkt dal Beytullah gir dedim. Benim en çok zorlandığım hani yani şu aralar kimyada gazlar, bir de geometride çemberlerde direkt ilk uyanır uyanmaz 2 saat gazlar çalıştım. Arkasından bu arada soru çözdüm, çalıştım dedim. 2 saat çemberden soru çözdüm. Bir de bugün sabah uykuyu ben kazandım sonunda, yani en sonunda. Gerçi önceki günlerde falan söylüyordum artık kesin gideceğim diye. Şöyle bir de deneme oldu. Şöyle deneme netlerini bir tık göstereyim. Bugün 6. denemeyi mi o? Aynen, bugün 6. denemeyi oldum şöyle. Net çok da güzel gelmedi açıkçası. 19 doğru 4 yanlış, 18 net geldi. Yani mesela şöyle mantık sorusu çıkıyor. Sonra şöyle permütasyon, kombinasyon, olasılık sorularından bir tane yakaladım. Bir tanesini yanlış yaptım. Bir tane daha yanlış yaptım. Bunu gerçi işaretlemeyecektim de sonradan işaretleyeyim dedim. Şurada bir tane logaritma sorusu karşı. Şu logaritma sorusunu gerçekten çok uğraştım. Bir türlü çıkaramadım. Dizilerde tanım sorusu falan kaçırdım. Böyle bayağı rezalet geçti. Hani bunları da kaçıracaksam yani. Arkasından şöyle fizikten de bir deneme oldum. 3 tane analiz yaptım. Şöyle son denemeden 11 doğru 2 yanlış 1 boş attım. 10.5 net yaptım. Şöyle genel olarak böyle. Bu arada şu bilgi kafamı karıştırdı. Yani kütle korunumu diye bir yasa var ya, adı üstünde. Ama mesela alfa işini yapan şurada diyor ki reaksiyonda kütle korunur diyor. Bunu yanlış kabul etmiş. Reaksiyonlarda kütle korunur diyemeyiz. Kütlenin bir kısmı enerjiye dönüşüyor. Yani bu bilgi hatalı bir bilgi de olabilir. Net emin değilim açıkçası. Çevremde sorabileceğim herhangi bir hoca da yok şu anda. Hani bilgi sahibi olan varsa açıklayabilirse inanılmaz mutlu olurum. Tamam, biliyorum işte hız artarsa o hız büzülür, zaman işte kütle falan cart curt biliyorum hani Einstein'ın formülü M eşittir C kare muhabbetini de, yani kütlenin korunum yasasını da biliyorum. Her neyse. Bu da böyleydi. Bugün de çok güzel hallettim. Videoyu çok uzatmayayım. Hemen şöyle şunlardan da bahsedeyim. Bugün mesela kimya çalıştığım için bir gün ara vereceğim. Mesela yarın kimya çalışmayacağım. Ertesi gün çarşamba günü kimya çalışacağım. Yarın fizik ve biyoloji ilerleyeceğim. Geometriden gene ilerleyeceğim. Matematikte de şu olasılık kısmını halledeceğim. Videolarını izledim. Çemberde uzunluk videolarını da izledim. Yani bu şekilde olacak. Onun haricinde yine analiz yaparım muhtemelen. Matematiğin analiziyle fiziğin analizlerini yaparım. Yani güne gerçekten çok güzel başladım. Açıkçası böyle inşallah devam eder. 6 günde bu programı bitirmek istiyorum. Hatta bu programın üstüne çıkmak istiyorum. Mesela şuradaki denemeler artabilir. Geometride daha fazla soru görebilirim. Dediğim gibi bu programı 6 günde bitirebilirsem pazar günü kendimi bir tık böyle bir Böyle biraz daha yavaş, hani 3-4 saat çalışmayla geçer. Zaten sabah dükkan açtığım için böyle çok da çalışmak istemiyorum açıkçası. Pazartesi günü TYT'ye başlıyorum. Bir tane işte kamp kitabı vesaire olursa o şekilde ilerleyeceğim. Tyt kampı içinde işte konuşuruz onun zamanı geldiğinde. Bu hafta da böyle ilerleyelim. Evet, benim bir günüm böyleydi arkadaşlar. Siz neler yaptınız, neler çalışıyorsunuz? Hadi bahsedin. Hadi bay bay, görüşürüz.